Yıllar geçmişti aradan. İstasyona sadece yollar değil, anılar da uğradı zaman zaman. O gün beklemiyordum seni. Sırtında eski bir kaban, gözlerin hala eski şarkıdan bize kalan. Sustu dünya, konuşamadık. Yalnızca durduk. Rayların kenarındaki iki eski yarım. Ey içimde kalan sonbahar! Rüzgar senin kokunu taşıyor bu soğuk rayların arasında. Zamanın baktığı gözlerindeyim şimdi. Suskun sokaklar adını fısıldıyor garın duvarlarında. Bir esinti belki saçlarının ucunda savrulan. Bir bakış, bir tebessümle kalbim titredi. Sanki eskilerin kudüm vuruşuyla. Gözlerinde tanıdığım o bakış öyle masum, öyle emsalsizdi. Yılların sessiz ağırlığında bir yağmur gibi düştün karşıma. Biliyor musun, bu kar istasyon değil, yürek yarası oldu. Her tren biraz sen. Sen misin dedim içimden. Sensiz geçen ömrümün sahibi. Dudaklarımda adın, ey gözlerinde bahar açan sevdam. Halin de aşikardı gönlüme. Bir garip telaş. Utangaçlıkla selam verdik zamanı. Yıpranmış defter yaprakları gibi döküldü yıllar. Ne seher vakitleri, ne şebbi yeldalar unutabildi seni. Sen sormadın. Ben anlatmadım. Kaç defa öldüm. Bakışlarımızla bütün kitaplar, şiirler okundu aramızda. Ömrümün unutulmuş baharına bir yağmur gibi düştün. Kaç mevsim geçti aramızdan. Kaç kelime dökülmedi dudaklarımızdan. Kaç ayrı sabah geçti. Yüzümüzdeki çizgiler zamanın değil, suskunluğumuzun eseriydi. Sonsuzluğa uzasın istedim raylar. Dursun, akmasın zaman.
Biliyorduk, yolun sonu vedaydı. Tren veda istasyonuna yaklaşırken rayların gıcırtısı, öten düdüğün sesiyle aralandı vagonun kapısı. Ben bir gülü tutar gibi tuttum gözlerini. Sen dikenleriyle sustun. Gitti ileri. Veda mecburiyet oldu. Ne kalabildik, ne gidebildik. Sen gözlerinin buğusuyla, ben gözyaşlarımla. Söz gerekmedi. Sevdamız susarak haykırdı bizi. Ey gönlümün yitik yıldızı! Bil ki her tren kalktığında, her yol ayrımında ilk bakışındaki gibi bekliyor olacağım seni. Sen benim en güzel kayboluşumsun. Sen benim istasyonum. Sen benim gurbetim. Sen yüreğimdeki sonsuzluğumsun. Hoşça kal kardelen çiçeğim. Hoşça kal.